Siz orada olanlardan bir tanesinin karbon emisyonu olduğunu düşünürsek, sizin de bilginiz dahilinde karbon emisyonunu da en iyi yutak olarak olanlardan bir tanesinin de orman olduğunu biliyorsak, enerjinin elde edilmesi noktasında.
E, e, Say- e, Sayın Başkan, Sayın Başkan, bir e, söz verir misiniz?
Bir düzeltme yapmak istiyorlar.
Şimdi daha evvel e, Sayın Seyfettin Yılmaz'ın e, konuşmasıyla ilgili şimdi tutanakları da getirdik. Kendisi bir e, açıklama yapacak. Bu komisyon ve başkanlarınızın bilgisi dahiline girmesi gerekiyor. Önemli bir durum.
Önemli bir durum Sayın Başkan.
Evet, tamam.
Dil deresi, dil deresi.
Yani, e, burası Yüce Meclis'in çatısı altındayız. Ben biraz önce konuşmamda e, Orman Bakanlığı ile ilgili çeşitli eleştirilerde bulundum. Fakat e, Sayın Bakan, profesör ve öğretim görevlisi ve devletin bakanı sıfatı olması itibariyle bu Yüce Meclis'in altından bana defol git diye bir ifadede bulunmuş. Şimdi Sayın Bakan'ın bana karşı kişisel hıncı olabilir ama bunun belirtileceği yer burası değil. E, benle meselesi varsa zaten başka yerlerde ama e, şimdi bu tutanaklara göre burada burada sizin memurunuz yok.
Hayır hayır asla öyle bir şey nereden çıkardınız? Hayır kati surette.
Yani ben Orman Bakanlığı personeli değilim. E, bir kovmak gibi şey yok.
Memura da söylenmez canım öyle bir şey olabilir mi?
Lütfen e, yani olabilir belki hani tarz olarak e, bir şey diyemiyorum.
Tutanak var mı elinizde?
Evet tutanak elimde var. Bu sözün geri alınmasını istiyorum.
Gösterebilir misiniz?
Yani Yüce Meclis çatısı altında biz meclisin milletin
Tutanağı, tutanağı göreyim.
Tutanağa göre böyle bir
Sayın,
oylarıyla geliyoruz buraya.
şey söylemedim.
Sayın Akçay tutanağı verebilir misiniz?
Sayın Bakan memura da söylenmez.
Efendim?
Memura da söylenmez yani.
Ben vereceğim size fotokopisini.
Duymadık öyle bir şey.
Sayın Akçay bakayım.
Hayır efendim kati surette öyle bir şey söylemem mümkün mü?
Sayın Akçay bakayım.
Mümkün değil.
Tutanaklar orada.
Zaten Seyfettin Bey de bizim eski daire başkanımız, e, daha bölge müdürümüz, bölge müdürümüz.
Yani bu sözün geri alınması lazım. Daire başkanı değil, bölge müdürü.
Dolayısıyla de, kati surette öyle bir şey söylemedi. Tutanaklar kim tutuyorsa.
Hani geri alıyorsa problem yok.
Hayır efendim söylemediğini ifade ediyor. Böyle bir şey
Sayın, Sayın Bakan, Sayın Bakan tutanaklara baktığınızda
Efendim tutanaklarda var. Meclis tutanakları.
Okur musunuz Sayın Başkan?
e, defol git ya ifadesinin tutanaklara sizin ağzınızdan yansıdığı görülüyor. Değerli arkadaşlar tutanaktan çıkarma imkanımız yoktur. Ancak tutanakların altına bir, bir, bir dipnot olarak komisyon kararıyla bunun çıkarıldığını derc edebiliriz. Bu hususu e, oylarınıza sunuyorum.
Yeterli olmaz Sayın Başkan. Yok bir dakika, bir dakika Sayın Başkan.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bu arada Sayın Bakan bu şeyi, bu söylemi
Yok bir dakika. Sayın Bakan
Ben, ben kati surette bir dakika.
düzeltmek adına... Söyle, müsaade edin ya Sayın Akçay.
Tamam.
Bu söylemi düzeltmek üzere de Sayın Bakan size bir söz vereyim.
Efendim ben kati surette böyle bir şey ağzımdan çıkmaz. Bir yanlışlık olmuş olabilir. Acaba başka bir birisinin söylediği bir şey mi olabilir? Ben kati surette öyle bir şey söylemedim.
Sayın Bakan.
Söyleme, söylemem mümkün değil.
Duymadık zaten ya.
Tutanaklarda var.
Bak ben
Sayın Bakan bu
Kati
de buradaydım.
Kay-
surette.
Burada kadar buradaydım.
kayıtlarda da var.
arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Kayıtlarda da var.
Ben duymadım ben.
Tutanağı kim de şey yaptıysa de,
Ben duymadım.
Sayın, Sayın
Duyanlar söyledi bize.
acaba
Bakan. Sayın Bakan şimdi
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Bakın kayıtlarda da var bu başkan.
arkadaşlar bu müsaade eder misiniz?
Konuşma kayıtlarında da var.
Bir şey söylüyorum. Müsaade Sayın Bakan, e, bu şekilde yansıdığı için bu tutanakların altına biz bunu bu şekilde dipnot olarak geçmek mecburiyetindeyiz. Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Efendim e, ben e, esasen maksat hasıl oldu bir defa ama ben kati surette böyle defol git falan demem
Ne demek bu maksat hasıl oldu? Bakan burada sen avukatı
Maksat hasıl olmadı.
değil.
mısın ya? Bakan Bey cevap verir.
Arkadaşlar dur bir karışmayın biz bir
Siz karışmayın arkadaşlar
Müsaade edin Sayın Bakan konuşurken
halledelim.
Ayıp mısın Sayın Bakan'a ya?
bari susun ya.
Arkadaşlar müsaade eder misiniz
Bir dakika.
Kayıtlarda var bu.
Sayın Bakan buyurun.
Söylemem,
Ayıptır ya. Bakan cevap
Sayın Başkan.
söylemedim demeye gerek.
veriyor ya.
Efendim ma- maksat hasıl olmuştur ama ben de kesinlikle ağzımdan böyle bir söz çıkmadığına yüzde yüz eminim.
Dinleyelim bakan.
Çünkü ben asla böyle bir kelime sarf etmem. Hayatım boyunca böyle bir şey değil. E, Bunu, bunu da ben inceleyeceğim.
Sayın, Sayın Bakan ben ben toplantı bittikten sonra e, ses kayıtlarını da inceleyerek bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Ses kayıtlarında lütfen tespit edelim. Kat'i surette böyle bir şey demedim, asla demem.
Ses kayıtlarında var. Varsa geri alacak mısınız?
Varsa söylemişsem özür diliyorum.
Ha, tamam. Tamam.
Teşekkür ederim Sayın Bakan.
Mesele hallolmuştur.
Mesele olmuştur.
Ama lütfen ses kayıtlarını da tespitini istiyorum.
Zaten arkadaşlarımız uydurup yazmıyor Sayın Bakan.
Yok yok.
Duyduklarını yazıyor.
Mesele hasıl olmuş Sayın Bakan.
Yok yok ben bak bir şey.
Sayın Bakan özrünü de dilerim. Sayın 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 Ayaz
Ya sus.
Öfkelenince olabilir. Senin de tarzın değil. Ayağa kalkıp geliyorum buraya.
Senin de tarzın.
Bizi de sen bu hale getirdin.
Tamam mı? Senin tarzın da bu yani.
Yani.